Spor Severler T V'nin konuğu Can Ergen. Can Ergen Kırkpınar'da birinci olmayı başardı. Tabii biz bu arkadaşlarımızı çocukluktan beri takip ediyoruz. Her geçen gün üstüne koyarak devam ediyorsun. Çok başarılı güreşler çıkarttın. Seni tebrik ediyorum. Ee, ve başarıların devamını da diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşlerini alabilir miyim?
Ee, ayak boyunda birinci oldum.
Evet.
Normal boyum desti küçüktü. Orada başkanımızın kuralıyla ayak boyuna indirildim.
Evet. Evet.
Şu an ayak boyunda birinci oldum. Desti küçük boyunda ligde sıralamada ikinciyim. İnşallah orada da birinci olarak boy atlamayı düşünüyorum.
Derece atlayacaksın yani.
İnşallah.
Peki hedefin nedir?
Hedefim şu anlık kemer almak.
Tamam.
İlerleyen boylarda. İlk başbakanlık, sonra kemer almak.
Siz normalde Ordulusunuz değil mi?
Aynen. Aslen Orduluyum.
Recep Kara'nın veliahtı olmayı düşünüyor musun?
Aynen. Aynen. İnşallah.
Yani bugün Recep Kara da yoktu ama seni tebrik ediyorum.
Doğru. Teşekkür ederim.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim. Herkese emeği geçen hocalarım, ustalarım, ailem, herkese teşekkür ederim.
Peki, çok teşekkürler. Sana başarı dilerim. Hoşça kal.
Teşekkür ederim.